Biraz söyleseydin hemen getirirdim ben şeyi. Hocam merhabalar, nasılsınız? Hocam, yok özel biliyorum da kusura bakmayın sizin için biraz. Tamam, geliyor.
Tamam şöyle. Ödülü al. Nedir?
Tamam, teşekkür ederim. Olduğum mesela 2010. Mesela işte Mustafa Öğrendi'deki arkadaş oraya yazmış, onları ben biriktiriyorum. Bunlar da sizin anınız kalsın.
Aslında göndersin.
Yok, şey değil. Ya bu zaten şöyle. Alo. Tamam, sen yarın beni kes, hemen şey galeriye götürsün. Telefon yazıyor retrospektifin yani 2016 ile 2023 arasındaki resimlerin bile aslında seçkisi bu. Aslında retrospektif işte duymuşsundur orada. Sanatçının geriye dönüp işte bu zaman bu zamana kadar yaptı. Böyle bir de şey oldu. Değerlendirme oldu.
Eşim.
Çok kullanıyorum. Hani bu Matrix'te hep kırmızı hap mavi hap oluyor ya. Kırmızı hap mavi, kırmızı hap aldın kendi içinde. Mekanikleşme de kendi içinde şey var. Yabancılaşmayla alakalı bir şey. Mekanikleşme cevapladı. Yani bu yönden elimden geleni yapmaya çalıştım. Ben o işte ezoterizm öyle mesela.
Renkli
Şu şekilde. Belki size şey olabilir. O zaman size kahve borcum var benim.
Ya
Ya da
biliyorum değil mi?
geçmiş şey oldu. Üniversitede epey bir yapmış ama ne iş yapacak için yaptığını bilmiyorum.
Sizi davet ederim mesela.
Derslerde böyle değil.
Fırsat bulan
Daha önce haber
Mavi
Öyle mi?
Çok severim ben.
Ankara
Öyle mi? Yani diyorum ya.
Konfeti.
Işık yansıması olarak kullanılıyor.
Öyle mi? Bunlar
Siz de çok fazla bana yardım etti. Hani röportaj yapabilirsin. Olur hocam. Yaparsın. Sergimizin aslında iki sergiden oluşuyor. İki tane kişisel sergiden oluşuyor. Temelinde retrospektif denilen bir kavram üzerinde ben bu sergiyi oluşturuyorum. Bir sanatçının şu ana kadar yapmış olduğu çalışmaların geriye dönük bir seçkisi niteliğinde. Resim sergisi ve desen sergisi adı altında iki tane sergimiz var. Toplamda 100 çalışma var. Bu 100 çalışmanın hepsi de bana ait. Tabii ki süreci yıllar içerisinde değerlendirip ona göre bir seçki hazırlamaya çalıştım. Bu bağlamda 37 tane resim çalışması var, 63 tane de desen çalışması var. Toplamda 100. Bunun kavramsal açıdan da yapısı 100. yıldayız. Cumhuriyet, bir cumhuriyet adamı olarak 100. yılında 100 tane çalışmayla ben de kendimce bir anlatımda bulunmaya çalıştım. Türkiye'de ilklerden olan bir yapı var. Çünkü eş zamanlı iki tane kişisel sergi açan sanatçılarımız olduğu kadar ama bu çok nadiren görülen bir yapı. Çünkü bu seçkiyi, geriye dönük seçkiyi oluşturabilmek gerçekten de zaman ve emek gerekiyor. Şunu söyleyebilirim ama Sivas Cumhuriyet Üniversitesi tarihinde resim bölümü gerek işte sanat alanlarında ve Sivas'ta bu kesinlikle bir ilk. 27 tanesi Amerika Birleşik Devletleri'nden çeşitli alanlarda birincilik, ikincilik, üçüncülük şeylerin branşlarında ödüllerim var. 2021 yılında ise Kültür Bakanlığı'nın düzenlediği Devlet Resim Heykel Yarışması'nda tüm Türkiye genelinde yapılan bir yarışmaydı. İlk üçe girerek 3 tane başarı ödülünden bir tanesini aldım. Bu bağlamda 28 tane ödülüm var. Bunların dediğim gibi 27 tanesi uluslararası, bir tanesi ulusal. 11 Aralık 2023 açıldı. Buradan gelen katılım yapan çok değerli arkadaşlarıma ve değerli konuklara çok teşekkür ediyorum. Sergimiz 15 Aralık'a kadar, Cuma mesai bitimine kadar da devam ediyor.
Okan Hoca'nın retrospektif sergisi. Bütün çalışmaları şu an burada ve bu sergiye dahil olmak aslında çok bir ayrıcalık bizim için. Çünkü kolay kolay hiçbir sanatçının bütün eserlerini yayınlayacağı bir sergide olmuyor. Hepsini arasından kırpabiliyor veya yani gelişim sürecinde hiç kimse paylaşmıyor. Okan Hoca'nın böyle bir sergisine başvurmak bizim için aslında çok büyük bir ayrıcalıktı.
Şöyle parantez bacakları çok.
Bunlar ve maviler de sanki
Bizim
Arzularla Tamam.
Çekme eyleme canını yedim yani nedir onun adı? Onunla bile kanka oldum ben ya. Biraz önce çekti.